Merhabalar arkadaşlar, değerli takipçilerim, kanalımın yeni misafirleri. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle o kadar güzel bir tarif paylaşıyorum ki gerçekten sağlıklı beslenme, sağlıklı yoldan kilo verme, aynı zamanda anemi sorusu olanlar, aynı zamanda göz görmekte sorun olanlar, sorun yaşayanlar, hem çocuklar hem yetişkinler, herkes için yararlı bir tariftir. Mutlaka mutlaka izleyiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Mutlaka bol bol yorum yazınız bana. Beni izlediğiniz için sizlere çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Sizlerle doğal faydalı tariflerimi paylaşmaktan her zaman mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Evet, hemen tarife geçiyoruz. Ben şöyle 2 orta boy pancar alıyorum. Bir tencereye yerleştiriyoruz. Üzerine su döküyoruz. Ve pancarımızı 20 dakika kaynatıp pişireceğiz. Pancarı tabi kaynatmadan çiğ olarak da kullanabiliriz ama kaynatırsak da tadı biraz daha güzelleşir. O yüzden ben kaynatılmış şeklindekisini seviyorum. Gelsin sonraki bileşen bol vitaminli havucumuz. Havucu gözünde görmekte sıkıntı çekenler, görmekte gözde sorun çekenler de çekmeyenler de her gün yemeliyiz arkadaşlar. Çocuklara da bol bol yedirmeyi unutmayınız. Aynı zamanda yaşlı insanlar her gün lütfen havuç yiyelim. Hatta havucun suyunu sıkıp da içelim. Şimdi bu salatamızda havucu kullanıyoruz ve rendeden geçiriyoruz. Evet, tadını çıkarmak için şöyle 3 küçük baş sarımsak kullanacağız arkadaşlar. İsterseniz de sarımsak eklemeyebilirsiniz ama eklerseniz çok ama çok lezzetli olur. Şöyle 5-6 adet kara erik ekleyeceğiz arkadaşlar. Muhteşem vitaminli bir salata yapacağız. Kabızlılık sorununu da çözeceğiz. Anemi sorununu da çözeceğiz. Bağışıklık sistemimizi de güçlendireceğiz. Hem sağlıklı besleneceğiz.
Evet, pancarımız pişti, hazır. Arkadaşlar, yalnız var ya, eğer bu salatayı günde 2 defa olarak 7 gün yerseniz şahane bir şekilde kilo vermiş olursunuz. Bunu da söyleyeyim size. Gerçekten çok güzel. <clears throat> Pancar zaten kabızlık sorunu ilk olarak çözüyor. Karaciğerimizi temizliyor. Ki hem kilo vermeye çok yardımcı oluyor. Çünkü mide bağırsak temizleniyor. Ondan sonra anemi sorununu da çözüyor. Bunu mutlaka yapın, yiyin. Herkes yapıp yemeli. Sadece kilolular veya sorunu varlar değil. Her günde bunu yersek, özen gösterirsek yemeğe gerçekten muhteşem sonuçlara ulaşırız. Evet, şimdi de pancarlarımızı rendeleyeceğiz. Pancarımızı ekliyoruz. Üzerine 70-80 gram ceviz ekleyelim. Kara eriğimiz de gelsin. Tabi zeytinyağsız da olmaz. Birazcık da zeytinyağı dökelim. Azıcık tuz tadına göre ve karabiber. Şimdi de arkadaşlar bir limon suyunu sıkacağız. Limon suyuyla ekleyeceğiz. Şimdi bunu bir güzel karıştıracağız ve muhteşem vitamin dolu, vitamin depolu bir salatamız hazırdır arkadaşlar. Çok faydalıdır gerçekten. Tekrarlayacağım. Görmekte, gözünde sıkıntısı olanlar lütfen mutlaka bu salatayı yapınız, yiyiniz. Kabızlılık sorunu yaşayanlar, Yaşamayanlar da her gün sağlıkta olmak için ve sağlıklı bir şekilde kilo vermek için, mide bağırsağımızı, karaciğerlerimizi temizlemek için bu salatayı yapın ve yiyin. Tarifi gördünüz zaten, muhteşem bir tariftir. Bu salatayı ben hemen hemen her gün bulunduruyorum. Sabah kahvaltısında yiyorum. Akşam yemeğinde yanında da yiyorum. Gerçekten çok ama çok güzel, lezzetli ve aynı zamanda çok faydalı bir salatadır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeniye basmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız kanalıma. Yorumlarınızı da bekliyorum. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Hadi afiyetler olsun. Ben neredeyse bu tabağı bitireceğim arkadaşlar. Sizlere gerçekten sağlık, huzur, çok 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 iyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Yeni videolarımda yine görüşürüz. Bundan sonra siz rica ettiğiniz sağlıklı beslenme konularına da yavaştan geçiyoruz. Ve çok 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 sağlıklı, faydalı kürlerimi, tariflerimi hem yemek olsun, hem içecek olsun, hem yiyecek olsun, bütün bütün sağlıklı, yararlı tariflerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yeni videolarımda görüşürüz. Yalnız var ya, tadı mükemmel.